Hi, I need help.
Hello?
I need help.
Okay, where are you located? I'm sorry, ma'am, I can't hear you. Are you able to tell me where you're located?
No.
Are you at a...
553 Sheldon Avenue Southeast. Please hurry now.
Okay, I got Sheldon. What's the number?
553, hurry, please hurry up.
553 Sheldon. Okay, can you tell me what's going on there?
Yeah, just hurry up, please. I'm gonna die. You're trying to kill me. You already killed my auntie. You need to hurry up, please.
Okay, ma'am, I'll start the police that way. Can you tell me what your name is?
Kiana.
Who's the person who's causing trouble there?
Please hurry up. He ain't about to kill me. Please hurry up.
Okay, I've got a call entered, so we're going to get the police started that way, all right?
Okay, thank you.
Can you tell me what room of the house you're in?
Polis bu çağrıdan 7 dakika sonra olay yerine gitti. Birkaç kez kapıyı çaldı. Açan olmayınca polisler daha sonra etrafı incelemeye karar verdi. Evin arka tarafında ikinci bir giriş kapısı olduğu keşfedildi. Arka kapıdan eve giriş mümkün mü bakıldı ve kilitli olduğu anlaşıldı. Evin çevresinde olağan dışı bir hareketlilik de yoktu. Memurlar yeniden ön kapıya döndü. Bodycam'le alınan görüntüde bir memurun 1096 vakası gibi görünüyor dediği duyuluyor. Yani bu arayan kişinin mental sorunlar yaşıyor olabileceği anlamına geliyor. Bu noktada kararsızlığa düşen memurlar telsiz anonsuyla arayan kişiye tekrar ulaşmaları için 911'den yardım istedi. 911 arayan kişiyle tekrar bağlantı kuramayınca memurlar emin olmak için kapıların kilitli olup olmadığını kontrol edip pencerelerden içeri baktılar. Evin sessiz olduğundan ve acil bir tehlike olmadığından emin oldular. Polis olayla ilgili araştırılacak fazla bir şey olmadığına kanaat getirdi. Olay yerine vardıktan sadece 3 dakika 42 saniye sonra polis olay yerinden ayrılmaya karar verdi. Bu karar hayatlarının geri kalanında onları rahatsız edecek bir karar olacaktı. Çünkü sadece 2 saat sonra 911 tekrar arandı ve yine tanıdık bir adres verildi.
Kiana! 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 Kiana!
911 emergency.
Come to 553 Sheldon. My sister not moving.
What's the address?
553 Sheldon, there's blood everywhere. My sister is not moving.
Okay, stand on line. You said shirt
Sheldon, 553 Sheldon, Southeast.
550 Sheldon.
It's a yellow house. Please, hurry up. My sister is not moving.
553 Sheldon Avenue Southeast, so correct?
Yes, please.
You said she's not breathing.
I don't know. She's not moving. I'm holding her hand, please.
Okay, all righty. Stay on the line with me. I do have fire and police on the way.
Oh, my God. Yeah.
Stay on the line with me. We're going to connect over to medical, okay?
Please, hurry up, please, please.
And you said that there's blood everywhere?
There's blood everywhere.
Did she cut herself or try to commit suicide?
I don't know. She's doing her job and she's patient. Come on, Kiana.
Medical dispatch.
Grand Rapids here. I pre-alerted already for 553 Sheldon Avenue Southeast.
Blood.
553 Sheldon Southeast.
Yes.
Yes, pre-alert already for a female there, not breathing. Caller says she sees a lot of blood.
All right, caller?
Come on, please.
Ma'am?
Oh, my Lord. Where is she?
Ma'am, I have help on the way. I have a few questions. Tell me exactly what happened.
Is she naked? Come on, is she naked? Oh, my God.
Ma'am, I need to know what's going on there. Tell me what's going on.
I'm not a man with her brother. I don't know. She's naked. I usually stop over here before I go to work to my granny's house, and her friend was over here outside. We came in, and I didn't even come upstairs. Her friend did, and she here naked, blood everywhere, please.
Okay. All right.
Kiana, she's not moving, Kiana.
Ma'am, how old is she?
She's 20. She born in 94, 3/8/94.
Okay.
She's about 29.
All right, I need to,
She's not moving, Kiana.
ma'am, they're on the way. I need to ask you, is she breathing?
Oh my God.
Ma'am, is she breathing?
I'm not a man. No, I'm her brother.
Okay.
I don't know. I'm not a doctor. Please come on.
They're on their way there.
Oh my God, Kiana.
I need to know if she's breathing. Med 1.
Oh, does it look like her arm broke?
Med 1 acknowledged 911 on.
Kiana, oh, Jesus.
Okay.
Well, you can stay on.
I'm sorry, what was that?
Oh my God.
I'm just going to stay on.
Okay. Where is she bleeding from?
I don't know. It just looks
It looks like somebody stabbed her right here.
Yeah, somebody stabbed her or something.
She's been stabbed?
Yes, it's blood everywhere.
Okay.
My little sister is naked. Please come on.
Okay. Sir, they're on the way, okay?
All right.
Is she breathing?
No, I don't know. I don't know how to tell. She's not moving. I'm yelling her name. She's not moving.
Okay.
Please. Yeah.
All right, they're on the way there. I need you to tell me now every time she takes a breath in. I need to know if she's breathing.
Oh, no, she's not moving. It's like she's blood everywhere.
She's not breathing.
Like she's been bleeding for a long time.
Okay.
Polis hemen 553 Sheldon Caddesi'ndeki Sarı Ev'e yönlendirildi ve birkaç dakika içinde olay yerine ulaştı. İlk araştırmalarında Keyona'yı odasında buldular. 4 kez vurulmuştu ve polis geldiğinde çoktan hayatını kaybetmişti. Evin başka bir odasında diğer bir kurban daha vardı. Keyona'nın 47 yaşındaki teyzesi Charletta Beverby yatakta yatıyor ve tablette bir şeyler izliyordu. Katil onu başından vurmuştu. Polis geldiğinde tabletteki medya halen yürütülmekteydi ve Charletta'nın kulaklıkları hala kulağındaydı. Açıkça görülüyordu ki yaklaşan tehlikeden tamamen habersizdi. Ancak Charletta'nın ailesi tarafından bilinen erkek arkadaşı Jay ortalıkta yoktu ve bu durum polisin dikkatini çekti. Ne var ki hakkında bilgi edinmek çok zordu. Aile onu tanısa da hakkında fazla bir şey bilmiyordu. Sadece Charletta'nın sevgilisi ve genellikle kendi halinde biri olarak tanınıyordu. Aile Charletta'nın sonunda birini bulmasına sevindiği için Jay'i fazla sıkmak istememişti. Charletta'dan duydukları kadarıyla Jay ile kütüphanede tanışmış ve kısa sürede bir bağ kurmuşlardı. Ayrıca bir zamanlar ödenmemiş nafaka borcu nedeniyle hapiste kaldığını da anlatmıştı. Aile onun dışında Jay hakkında fazla bir bilgiye sahip değildi. Jay sessizdi. Sosyal medya hesabı yoktu. Akıllı telefonu bile yoktu. Çift çoğu zamanını Charletta'nın odasında geçiriyordu. İkisi de içine kapanık ve pek sosyalleşmeyen insanlardı. Aile, garipti ama ablam da öyleydi diyordu. Sadece sessiz ve farklı olmanız sizi katil yapmaz. Polis çevrede ipucu ararken yakınlardaki bir sokakta aceleyle atılmış gibi görünen bir adet beyaz plastik poşet buldu. Poşetin içinde mermiler ve tabanca vardı. Kutu içindeki mermilerden en az 6 tanesi eksikti. Yapılan balistik incelemede tabancanın olay yerindeki boş kovanlarla birebir uyuştuğu tespit edildi. Bu, Keyona ve Charletta'nın öldürülmesinde kullanılan silahtı. Silahın seri numarası incelendiğinde 2 yıl önce çalıntı olarak bildirildiği ortaya çıktı. Daha ilginç olan ise tabancası çalıntı diye bildiren kadının o zamanlar Jay adında biriyle çıktığıydı. Polis Charletta'nın odasında bir çekmecede erkek kıyafetleri buldu. Çekmecenin en arkasında boş bir silah kutusu vardı. Seri numarası sokakta bulunan silahla eşleşiyordu. Ayrıca bir dolapta bir ayakkabı kutusu içinde Charletta ile bir mahkum arasında geçen mektuplar bulundu. Mahkumun adı Jay'di ama bir mektupta gerçek adının Daryl Brown olduğunu yazmıştı.
Polis bu ismi sisteme girdiğinde karanlık bir geçmiş ortaya çıktı. 2005 yılında Brown o dönemki sevgilisine karşı ağır saldırı suçundan tutuklanmıştı. Mahkeme kayıtlarına göre kadını bağlamış, yüzüne tekme atmış, üzerine çakmak gazı dökmüş ve hem onu hem de kendini öldürmekle tehdit etmişti. O sırada kadının 4 çocuğu da ki bunlardan biri Daryl'ın çocuğuydu, o da evdeydi. Kadın hala onu sevdiği için hapishanede yeterli yardım alamayacağını düşünerek suçlamaları geri çekmişti. Devlet davayı sürdürse de tanık olmayınca hakim yeterli delil olmadığına karar verip ağır suç yerine hafif suç olan aile içi şiddet suçuyla anlaşma yapılmasını onaylamıştı. Suçlunun geçmişinde 2013 yılında başka bir olay daha yaşandığı görülüyor. Bir papaz Brown'u kilisenin arkasında çöp kutularını karıştırırken görmüştü. Evsiz olduğunu öğrenince ona kalacak bir yer teklif etmişti. 3 ay sonra papaz bir kadın cemaat üyesinden Brown hakkında bir telefon almıştı. Kadın Brown'la çıkıyordu ama ürkütücü bir havası olduğunu söylemişti. Sonrasında Brown papazın ofisine girip kadını tehdit etmiş, papaz onu durdurmaya çalışmıştı. Olay büyümüş ve Brown'a bir daha kiliseye gelmemesi söylenmişti. Cinayetlerden önce de tuhaf davranışlarıyla bilinen Daryl Brown'un cinayetlerin ardından güvenlik görüntülerini tarayan polisler, olay yerinden 1 mil uzaklıktaki Grand Rapids Çocuk Müzesi'ne gittiğini tespit etti. Kamera kayıtlarına göre saat 15.24'te binaya girdikten sonra resepsiyon görevlisiyle konuştuğu görülüyor. İddiaya göre resepsiyoniste tanıdığı biriyle görüşmek istediğini söyledi. Güvenlik görevlisi onu binada dolaşmaması konusunda uyarınca Brown 12 dakika sonra binadan ayrıldı. 20 dakika sonra başka bir kameraya Leonard Caddesi ve Turner Bulvarı civarında yakalandı. Polis Brown'un eski sevgilisinin onu bu bölgeye bıraktığını öğrendi. Bu görüntülerden sonra Daryl Brown adeta ortadan kayboldu. Aileye göre polis ilk çağrıyı ciddiye alsaydı Brown olay yerindeyken yakalanabilirdi. Polis ise memurların o gün uygun şekilde hareket ettiğini savundu. Ailenin açıklaması şuydu: Olayı ciddiye almadılar. Birisi beni öldürmeye çalışıyorlar dediğinde başka bir bölgede olsaydı ev kuşatılır, birileri bulunana kadar oradan ayrılmazlardı. Günümüzde cinayetlerin üzerinden 6 yıl geçti ve polis hala Daryl Brown'u arıyor. Brown, ABD'nin en çok aranan 15 suçlusu listesine alındı. Yerinin belirlenmesine yardımcı olacak bilgi için 25.000 dolar ödül veriliyor. Polis Brown'un Wisconsin, Arizona, Georgia ya da Ohio'da gizleniyor veya akrabaları tarafından saklanıyor olabileceğini düşünüyor.
9 o'clock or so you get another call to the same house.
They came and the same officers and the same officers come back.
And you come here, now you got to bring my family out in body bags because you didn't care.
Videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olarak ve videoyu beğenerek kanalıma destek olabilirsiniz. Yeni videolarımdan anında haberdar olmak için çanı açmayı unutmayın.